Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Tarım ve Orman Bakanlığı işbirliğiyle yürüttüğü Halk Elinde Anadolu Mandası'nın Islahı projesi kapsamında damızlık manda desteği kentteki manda sayısını artırdı. iki bin yirmi beş Kasım itibarıyla toplam üç bin iki yüz doksan beş manda ve iki bin üç yüz kırk iki dişi, dokuz yüz elli üç erkek bulunurken bunların iki bin sekiz yüz altısı Kandıra ilçesinde yetiştiriliyor. Proje kapsamında on dokuz üreticiye iki yüz yetmiş üç yüz yetmiş kilogram ağırlığındaki damızlık mandaların iki yüz kilogramı hibe olarak verildi. Yüksek süt verimi ve üreme kabiliyeti ön planda tutularak Anadolu mandası tercih edildi. İki yılda manda yetiştiriciliğinde ıslah sağlanırken yeni doğan yavruların süt ve et kalitesinde verim artışı bekleniyor. Kandıra'daki üretici Şenol Çakır süt veriminin yükseldiğini ve yavruların daha iri olduğunu belirterek Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'a teşekkür etti. Proje manda sayısındaki azalmayı önlemeyi, et süt üretimini arttırmayı ve kırsalda istihdamı geliştirmeyi hedefliyor.